Karadeniz iklimi. Yazları genellikle çok sıcak geçmez. Kışlar ise ılık geçer. Yılın her dönemi yağışlı olabilir. Doğal bitki örtüsü ise ormandır. Karadeniz bölgesinde yetiştirilen ürünlere örnek olarak verilebilirse çay, fındık ve mısır verilebilir. Kıyı kesimlerinde ise balıkçılık yaygındır. Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel olarak uzanır. Kıyı ovalarına örnek verecek olursak Çarşamba ve Bahra Ovası'dır. Akarsular ise Yeşilırmak, Kızılırmak ve Çoruh'tur.
Günaydın. Bugün sizlere Güneydoğu Anadolu bölgesindeki doğal varlıklardan bahsedeceğim. Platolarda Gaziantep Platosu ve Şanlıurfa Platosu bulunmaktadır. Göllerde ise Atatürk Baraj Gölü, Karakaya Baraj Gölü ve Ilısu Baraj Gölü bulunmaktadır. Ovalarda ise Ceylanpınar Ovası, Sürüç Ovası, Harran Ovası ve Birecik Ovası bulunuyor. Dağlarda Raman Dağı, Mazı Dağı ve Karakaş Dağı bulunmakta ve son olarak nehirlerde ise Aras Nehri, Fırat Nehri, Dicle Nehri, Zap Nehri ve Kura Nehri bulunmaktadır. Görüşürüz, iyi günler.